Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda analitik olarak orta nokta ve ağırlık merkezinin koordinatlarından bahsedeceğiz. Orta nokta şudur arkadaşlar. Biz diyelim ki geometride iki tane noktamızın koordinatlarını bilelim. X1'e, Y1, A1'in koordinatları olsun. Buna herhangi bir yerde uzakta, herhangi bir mesafede x2 ve y2 koordinatlarında bir B noktası olsun. Bu iki noktanın ortasındaki noktaya biz tabii ki orta nokta diyoruz arkadaşlar. Analitik olarak orta noktaya C diyelim. C'nin koordinatları her iki apsisin, bu noktaların her iki apsisin toplamının aritmetik ortalamasıdır. Yani x1 artı x2 bölü 2'ye y1 artı y2 bölü 2 orta noktamızın koordinatlarıdır. Yani C noktamızın koordinatları apsisi x1 artı x2 bölü 2 ile ordinatı ise y'si y1 artı y2 bölü 2 ile bulunur. Apsisler toplamının aritmetik ortalaması ve ordinatlar toplamının aritmetik ortalamasıyla bulunur arkadaşlar. Ağırlık merkezine gelirsek, bir üçgende arkadaşlar ağırlık merkezi demek o üçgenin kenar ortaylarının kesişim noktası demektir arkadaşlar. Örneğin ben şekildeki bir ABC üçgeni aldım. A köşesinden BC kenarına çektiğimiz kenar ortay AD kadar olsun. B köşesinden AC kenarına çektiğimiz kenar ortay burayı ortalasın. Buna da BE diyelim. C köşesinden ise tekrar AB kenarına çektiğimiz, şöyle güzel çekemedik ama tam bu ortadan geçecek arkadaşlar. Çektiğimiz bir başka kenarortayı da AB kenarortayı ikiye bölsün. Buraya da F noktası diyelim. İşte arkadaşlar üçgenin kenarlarının orta noktalarına değdiği için bütün çizgiler üçgenin ağırlık merkezine uğrayarak geçerler. Demek ki bu mavi noktamız bizim üçgenin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezini G harfiyle, büyük G harfiyle gösteriyoruz. Üçgenin kenarlarının koordinatlarını biliyor isek ki analitik geometri mevzumuz, koordinatları x1'e y1, saat yönünün tersi yönde isimlendirirsem B'nin koordinatlarına x2, y2 dersem C'nin koordinatlarına bu defa x3'e y3 dersem ağırlık merkezi bunların hepsinin aritmetik ortalaması olacaktır. Yani x1 artı x2 artı x3 bölü 3 olur. Bakın sayı adedimiz 3'e çıktığı için 3'e bölüyoruz. Yani y1 artı y2 artı y3'ü de 3'e bölmem gerek.
Bu durumda ağırlık merkezinin apsisi bu, ordinatı ise sağ tarafı olmuş olur. Peki ne işimize yarayacak arkadaşlar? Gelin bir tane örnek soru yapalım. Örneğin düzlemde bir üçgen verilsin bize. Üçgenimiz olsun. Şöyle rastgele bir çeşit kenar üçgen. Koordinatları apsisi atıyorum buradan 2'ye 6 olsun. Saat yönünün tersi yönde B köşesinin koordinatlarını bilelim. B köşesinin koordinatları da eksi 2'ye atıyorum 2 olsun. C köşesinin koordinatı ise arkadaşlar 4'e 3 olsun. Olamaz mı? Tabii ki düzlemde mümkün olabilir. Bu durumda sorumuz şu arkadaşlar. Şekildeki üçgende BC kenarına ait kenar ortayın uzunluğunu bulunuz. Uzunluğunu bulunuz. Bunu bulalım. BC kenarına ait kenar ortay ne demekti arkadaşlar? Üçgenin ağırlık merkezinden geçen doğrumuzdu. Yani ben A köşesinden çekip BC kenarını ortalayan uzunluğu arıyorum. Yani D noktasına değmiş olsun. Buna kenar ortay diyoruz arkadaşlar. Kenar ortayların sembolü VA'dır. A'dan çıkan kenar ortay anlamında küçük VA. Buraya da A'dan çıkan kenar ortay anlamına gelir. Bu da uzunluğu ise arkadaşlar kenar ortayın uzunluğu mutlak değerce gösterilir. Bizim A ile D noktaları arasındaki uzaklığımıza eşittir. Bu durumda D noktası bizim A ile B ile C noktamızın orta noktası olmadı mı? Orta nokta oldu arkadaşlar. O yüzden B'nin koordinatlarını bulabilirim. X'e Y dersem X neye eşittir arkadaşlar? X eksi 2 ile 4'ün toplamının yarısı. Yani B noktasının apsisi ile C noktasının apsisinin toplamının yarısı orta noktanın koordinatını, apsisini verir. O zaman 4'ten 2 çıkarsak 2 bölü 2'den 1'miş. D'nin apsisini 1 olarak buldum, yerine yazdım. Ordinatı ne olur arkadaşlar? Y dediğimiz yer D'nin ordinatı sağ tarafı. Tabii ki buradaki 2 ile C'nin ordinatı 3'ün 2 artı 3'ün toplamının yarısı. Bu da 5 bölü 2 oldu. Olamaz. Olur.
Rasyonel olarak bulmuş olduk. 5 bölü 2 oldu. Şimdi arkadaşlar VA'nın uzunluğu sorulmuştu bize. Kenarortayın uzunluğu da iki nokta arasındaki uzaklıkla bulmamız lazım. Geçtiğimiz derste iki nokta arasındaki uzaklık formülünü anlatmıştık. O zaman arkadaşlar AD'nin uzunluğu iki nokta arasındaki uzaklık formülünü hatırlayalım. Y2 eksi Y1 veya x2 eksi x1 önce alıyoruz. Yani x2 eksi x1'i alırsak bunlar aynı hizadaymış. Karesi artı y2 eksi y1. 5 bölü 2 eksi 6'nın parantez karesinin karekökü olmuş olur. Bu durumda arkadaşlar 2 eksi 2'den 0 gelir. 5 bölü 2 eksi 6'dan da ne olur? Eksi 12 eksi 5 eksi 7 bölü 2'nin parantez karesinin karekökü. Karesi alınan ifade pozitif olacağından 7'nin karesi bölü 2'nin karesi şeklinde yazarsam zaten karekökten tekrar 7 bölü 2 olarak çıkar. Demek ki 3,5 birimmiş bu kenarortay. Bu şekilde arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım isterseniz. Örneğin biz kenarortay ve ağırlık merkezini öğrenmiştik. Şöyle bir üçgenimiz verilsin. Düzlemde köşelerinin koordinatları A 2'ye 4, B köşesi 3'e 8, C köşesi ise eksi 2'ye eksi 2'ye 2 olan bir üçgen verilsin. Bu üçgenin ağırlık merkezini şöyle hayali işaretleyelim arkadaşlar. Şöyle hayali işaretleyelim. Burası orta nokta olursa bu taraftan en az bir tane kenar ortay alırsak AD'ye CE'den geçmiş olsunlar. Bizim kesiştiğimiz noktamız ağırlık merkezi olur. Bu ağırlık merkezi arkadaşlar üçgende ağırlık merkezi üçgeni tabandan tepeye K'ya 2K oranında böler. Bunu sanırım daha önce söylememiştik. Yani buraya özetlersek bir üçgende arkadaşlar ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası olmasından ziyade bir de üçgeni tabanından tepesine K'ya 2K oranında bölen doğruların geçtiği yerdir. Yani N'e 2N şeklinde yukarıya doğru da 1'e 2 oranında böler. Bu noktaya biz üçgenin ağırlık merkezi deriz. Şimdi arkadaşlar buradaki K'yı bulmaya çalışalım. Yani biz K'yı bulursak aslında şu sorulara cevap vermiş oluruz. Şöyle ki örneğin bu üçgende A ile G arasındaki uzaklık nedir diye sorulursa buna cevap vermiş oluruz. Veya arkadaşlar E noktasını orta noktadan bulursak CG'nin uzunluğunu da bulabiliriz. Yani isterseniz uzun bir soru çözebiliriz. Misal AG ile bu üçgende AG ile CG arasındaki uzunluklar toplamını sorabiliriz. Nedir diye sorabiliriz. Eşittir soru işareti. Gelin yapmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar AG ile AG dediğimiz şey A'dan çıkan kenar ortayı yani D noktasını ilgilendiren bir uzunluk. O halde hızlıca D noktasının koordinatlarını tespit edebilirim. Eksi 2 ile hızlıca 3'ü toplarsam 1, yarısı 1 bölü 2. 2 ile buraya sanırım 8 demiştik. 2 ile 8'in toplamı 10. 10'un yarısı 5. Yani D noktasının koordinatları 1 bölü 2'ye 5 olmuş oldu. Bu durumda A ile D arasındaki uzaklık bizim 3K'ya denk gelir. 3K'lık uzunluğumuz A ile D arasındaki uzunluğa denk gelir. Bunu da iki nokta arasındaki uzaklık formülüyle yapabilirim. X2 eksi x1. X2 eksi x1 yani 1 bölü 2'den kimi çıkaracağım? 2'yi çıkartıp karesini alacağım. Artı y2 eksi y1 5'ten 4'ü çıkartacağım arkadaşlar. 5 eksi 4'ün parantez karesinin karekökü olacak. Bakalım hızlıca 1 bölü 2'den 2 çıkartırsak 2 kere 2 eksi 4 eksi 3 bölü 2'den 3 bölü 2'nin karesi olur. Artı 5'ten 4 çıkartırsam 1'in karesi o da 1. Karekökünü yazarım. Bu da 9 bölü 4 artı 1'in karekökü yapar. O da 4 kere 1 4, 9 da 13 bölü 4'ün karekökünden kök 13 bölü 2 olarak çıkar. Bu arkadaşlar 3K'lık mesafemize eşitmiş. Yani eşitlersem şuradan renkli bir kalemle göstermeye çalışırsam şöyle farklı bir renk kullanayım. Turuncuyla bulduğumuz uzunluk bizim 13 bölü 2'ymiş. Yani 3K'lık yer kök 13 bölü 2 ise bize sorulan yer AG. AG 2K'lık mesafe. K dediğimiz şey kök 13 bölü 6 olur. O zaman 2K'lık yerimizde bizim kök 13 bölü kök 13 bölü 6 çarpı 2'den kök 13 bölü 3 olur. Yani bu mesafe AG kök 13 bölü 3'müş.
Artı CG'yi bulalım. CG için arkadaşlar bizim E noktasının koordinatlarına ihtiyacımız var. Hızlıca onun da koordinatlarını önce orta noktadan bulacağım. 3, 2 daha 5, 5 bölü 2'ye virgül 4, 4, 8 daha 12'nin yarısı 6'dır. 5 bölü 2'ye 6. Bu defa bu ağırlık merkezinden geçen CE doğrusunun kenar ortayın ayırdığı parçalarına 2n dersem biz 3n'lik mesafenin sadece 2n CG'sini, 2n'ini arıyoruz. O halde arkadaşlar virgül attım. 3n'lik mesafeyi hesaplarsak burada arkadaşlar tekrar iki nokta arasındaki uzaklık formülünü yine kullanacağım. X2 eksi x1 yani 5 bölü 2 eksi eksi 2. Eksi 2'yi eksi ile çarparsam artı 2'ye döner ve karesi artı y2 eksi y1 yani 6 eksi 2'nin karesi. 6 eksi 2'nin karesi. Bunun karekökü C ile E arasındaki uzaklığı verecek. Yani 5 bölü 2 artı 2 kere 2 4, 9 bölü 2. 6'dan 2 çıkarsa 4, 4'ün karesi 16 olacak karekökü. Bunu da toplarsak 32 artı 9'dan 41 bölü 2'nin karekökü. Yani karekök 41 bölü 2. Böyle bir şey. O halde 3n dediğimiz uzaklık karekök 41 bölü karekök 2 şeklinde alırsak bunu arkadaşlar n değerimiz karekök 41 bölü kök 2 çarpı 3 olup bunu 2 ile çarparsak da 2 karekök 41 bölü 3 kök 2. Kök 2 ile çarpar bölersek biraz ters bir sayı oldu biliyorum. Bu 2 ile paydamız gider. Karekök 82 bölü 3 şeklinde bulmuş oluruz. Bunu da karekök 82 bölü 3 şeklinde buluruz. Paylara eşit olduğu için toplayabiliriz. Demek ki bize sorulan yer AG artı CG'nin toplamı karekök 13 artı karekök 82 bölü 3 şeklinde bulunur. İşte genel olarak orta nokta ağırlık merkezinin koordinatlarını bulma ve kenar ortayla ilişkili olarak bir soruyu pekiştirmiş olduk. Bu formülleri kullanarak farklı sorularda siz çözebilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.